Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. Bugün 29 Eylül Pazartesi arkadaşlar, 2025 yılındayız. Bu falı ne zaman izlerseniz o zaman geçerlidir. Açtığınız tarihten itibaren geçerli oluyor. İstediğiniz tarihte izleyebiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Evet. Şöyle söyleyeyim, iki tane düşündüğünüz bir yara var sizin kalbinizde, yüreğinizde. Böyle kafaya taktığınız. Bu iki tane bu yıl içerisinde çıkıp gidiyor arkadaşlar. Yani bunu bu yıl içerisinde göndereceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Yani kafanız hiç rahat değil ama <laughs> merak etmeyin, bu yıl içerisinde gönderiyorsunuz ve kafanız da rahatlayacak. Çok iyi niyetlisiniz. Böyle fazla fazla iyi niyetlisiniz. Bu da sizi yorabilir. Yani yakın bir zamanda bu iyi niyetinizin böyle karşılığı kötü olarak size gelebilir. Kötü derken sizi üzecek bir şekilde karşınıza çıkabilir arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size, çok fazla da iyi niyetli de olmamak gerekiyor. Sonra işte böyle başımıza çıkıyorlar. Şöyle söyleyeyim. Sürekli böyle ayak yapan, yalan söyleyen bir bayan var. Hep böyle yalanlar içinde sanki böyle büyümüş, o derece yani. Bu orta boylarda esmer, kaşları kalın, burnu hafif sivri, gözleri hafif çekik bir bayan. Böyle bir bayan tanıyorsanız bu bayandan uzak durun. Bu bayanın işi gücü yalan dolan olmuş yani, onu söyleyeyim size. Mirası alıyorsunuz. Miras <clears throat> peşinde koşacaksınız. Hakkınız niye bırakasınız başkasına? Hakkınızı alacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Hakkınızı niye başkasına verirsiniz ki? <coughs> Başkasına vermeyeceksiniz bu hakkınızı yani, öyle söyleyeyim size. Burada 3 tane çok büyük bir kalp var. Sizi seven 3 kişi. O kadar çok seviyor, o kadar çok değer veriyor ki. Bu 3 kişi size hayırlı bir haberi var. Kim sizi 3 kişi daha çok seviyorsa o 3 kişinin.
Şu üzerim arkadaşlar, şu an böyle bir dönüp duruyorsunuz siz. Böyle dönüp duruyorsunuz. Onu mu yapsam, şunu mu yapsam, şöyle mi yapsam? Yani kafanız o kadar karışık, o kadar karışık ki. Ama merak etmeyin, siz kafanızı toplayacaksınız. Bu karışıklık sizi gerçekten çok yormuş. Çok bunaltmış, çok da daraltmış, onu söyleyeyim. Bu karışıklık hayatınızdan çıkıp gidecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Sizinle uğraşanlar var. Yok değil. Ama artık bunları tınlamayacaksınız. Yani onları tınladıkça daha çok benimle uğraşıyorlar. Yani görmemezlikten gelin, tınlamamazlıktan gelin. Bu sefer benimle <clears throat> hiçbir şekilde uğraşamazlar diyorsunuz. Böyle davranacaksınız. Yani tınlamayacaksınız. Ve planınızı tutacak yani, öyle diyeyim. Burada o kadar sağlam iki tane yol var ki dümdüz ama böyle jilet gibi. Biri iş yolu, diğeri aşk yolu. İkisi de çok müthiş çıkmış arkadaşlar. Bu iki yolculuğa <clears throat> bu yıl içerisinde giriyorsunuz. Size hem hayırlı gelecek hem de müthiş bir şekilde gelecek. Yani buna çok sevineceksiniz ve çok da rahat edeceksiniz. Yani öyle söyleyeyim size dostlarım. Kafanızın karışıklığı biraz ailenizi üzebilir. Yani ailenizde ufak böyle bir tartışma yaşayabilirsiniz yakın bir zamanda arkadaşlar. Bu kafa karışıklığı ailenize de yansıyacak. Ailenizle bir tartışma yaşayabilirsiniz. Bu birkaç ay içerisinde olabilir. Arkadaşlar size böyle haksızlık yapan kişiler var. Bu haksızlık yapan kişiler bayan da var, erkek de var içinde. Bu haksızlık yapanlar artık size haksızlığı yapamayacaklar. Burada şöyle söyleyeyim, ben iki tane bayrak görüyorum. Resmiyete dökeceksiniz. İki tane işiniz var. Bir türlü bunları resmiyete dökememişsiniz. Bir türlü böyle bir yapamamış, gerçekleştirememişsiniz. Hep bir sıkıntı, hep bir engel çıkmış. Ama bu sefer resmiyete dökeceksiniz. Bu sefer hızlı yapacaksınız.
Burada çok güzel ağaç var biliyor musunuz ama dalları böyle kapkalın. Bu sizin olacak. Zamanında yaptığınız bir iyilik geliyor ve sizi çok özel, güzel bir şekilde buluyor dostlarım. Çok güzel, müthiş bir ağaç çıkmış burada. Dalları da çok güçlü çıkmış. Sizi soran bazı kişiler var. Bunlar sizin kulağınıza gelecek. Yani neden, niçin soruşturuyorlar? Yani bir şey var ki soruşturuyorlar. Bunlar sizin kulağınıza gelecek arkadaşlar. Bakın Ekim ayına girmemize de az kaldı. Yani bir iki gün sonra Ekim ayına gireceğiz. Bir gün sonra hatta diyeyim. Ekim'in sonu, Kasım ayının başı gibi arkadaşlar. Siz yeni adımlar atabilirsiniz. Ya da ailenizden biri yeni adımlar atabilir. Bu yeni adımlar size çok iyi gelecek ama. Sizi mutlu edecek, sevindirecek ve sizi rahatlatacak çok güzel yeni adımlar atabilirsiniz arkadaşlarım. Onu söyleyeyim size. Şu an sizde bir sessizlik bürünmüş. Böyle bir beklemedesiniz. Yani sessiz bir şekilde bekliyorsunuz. Konuşacağım. Zamanı gelince çok net konuşacağım diyorsunuz ve konuşacaksınız da. Çünkü böyle sustuğunuz şeyler var. Konuşamamışsınız, işte bir türlü halledememişsiniz. Ama onları halledeceksiniz. Ailenizde iki kişi çok üzgün. O kadar üzgünler ki bu anne babamı, anneannemi, babaannemi, eşiniz mi? Çocuklarınız bile olabilir, kardeşleriniz ama çok üzgünler. Bunların biri bayan, biri erkek. Çok üzgün, çok da böyle yorgun çıkmışlar. Bunları fark edememişsiniz ama böyle bir dikkatli bakarsanız siz bu iki kişiyi fark etmeniz lazım. Çok üzgünler. Burada arkadaşlar çok güzel bir yüzük var. İnce böyle. Ama müthiş çıkmış. Yani siz bu yüzüğü galiba takıyorsunuz. Yani bekar bayan, bekar erkeklere sesleniyorum. Burada bir yüzük var. Sizi mutlu edecek, <clears throat> sizi böyle sevindirecek bir yüzük. Yani bu yüzükle beraber çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacağınız bir yüzük olacak. Sonunda dediğim gibi ciddi adımlar atmaya başlayacaksınız ama Allah herkesin gönlüne göre versin. Doğru insanı, iyi insanı karşınıza çıkarsın.
Burada el uzatıyorsam o eli tutmayacaksınız. Sizinle barışmak isteyen biri çıkacak karşınıza, yakındır. Böyle elini uzatıyor ama siz onun karşılığını vermeyeceksiniz. Çünkü onunla artık barışmak istemiyorsunuz. Gerçek yüzünü gördüm, barışsam ne olur, barışmasam ne olur diyorsunuz ve barışmayacaksınız. Bu kişi çünkü size hiç iyi gelmeyen bir kişi. <clears throat> Hani niye barışın ki o zaman diyorsunuz ve barışmayacaksınız da. Burada kilolu yapılı yaşlı bir bayan var. <clears throat> Sizin için böyle elinden gelen her şeyi yapan bir bayan. Sizi <clears throat> seviyor, sayıyor, değer veriyor. Sizinle ilgili çok da güzel böyle planları da var. Çok duasını alıyorsunuz. Hem de bayağı bir duasını alıyorsunuz hem de. Mahcup bir bayan var biliyor musunuz? Karşınıza çıkıp söyleyecek. Çok şok olacaksınız ama böyle dona kalacaksınız. Böyle ağzınız açık böyle kala kalacaksınız. O derece bir şey itiraf ediyor. Saklamış, gizlemiş. Bir türlü söylememiş ama yakın bir zamanda itiraf edecek. Genç, zayıf, minyon bir bayandan. Size büyük şok olacağınız bir itiraf. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar unutmak istediğiniz biri var ama bir türlü olmuyor. Yani ben unutmak istesem de olmuyor, unutamıyorum diyorsunuz. Bu karşı taraf da sizi unutamıyor. Yani karşılıklı diyeyim. Siz onu unutamıyorsunuz, o sizi unutamıyor. Aranızdaki siz o sıkıntıyı çözeceksiniz. Aranızda ne sıkıntı varsa ya da neyi düzeltmek istiyorsanız o bağları tekrardan kurabilirsiniz. Siz birbirinizi çünkü çok seven bir ikilisiniz. Yani onu söyleyeyim. Ama bu kişi biraz böyle bir yorulmuş karşı taraf. Bayağı böyle bir yorgun ve bitkin gördüm. Onu söyleyeyim size. <clears throat> Dediğim gibi tekrardan bir iletişim var. Sırt çevireceksiniz. Yakın bir zamanda bir adama sırt çevireceksiniz. Sizden bayağı yaşça büyük bir adama. <clears throat> Bu adam çünkü sizi yormaya başlamış, üzmeye başlamış sizi ve ailenizi. Siz sırt çevireceksiniz arkadaşlar bu adama.
Üzerinizden atamadığınız bir kötü enerji var. Bunu siz atıyorsunuz dostlarım. Yani üzerinizden bir türlü atamamışsınız bu kötü enerjiyi. Ama yakın bir zamanda bu kötü enerjiyi üzerinizden atıp böyle kafanızı rahatlatacaksınız. Burada çok büyük bir baykuş var. Sürekli size bakıyor, sürekli size bakıyor. Bunu siz tespit edeceksiniz. Yani böyle sizden bir şeyler koparmaya çalışan, hem maddi hem manevi koparmaya çalışan biri yani, öyle söyleyeyim size. Böyle kişilerden zaten uzak durun dostlarım. Bakalım tabağınızda neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Kafa kafaya vermiş plan yapıyorsunuz. Göz göze plan yapıyorsunuz. Barışma var ya da şu an hayatınızdaki kişiyle yani kafa kafaya vermiş büyük bir planınız var. Bu planı gerçekleştireceksiniz siz. Ama çok güzel, beraber yapacağınız bir plan. Bakın dileğinize. Şu an beklemede dileğiniz. <laughs> Olumsuz demiyorum ama beklemenin içinde duruyor. Onu söyleyeyim size. Olumlu ama biraz daha zamanı var. Biraz daha böyle bir koşturacaksınız. İşinizde bereketinizi arttırıyorsunuz arkadaşlar. Yani siz şu an çalıştığınız iş yerinde bereketinizi daha da bir arttıracaksınız. Yani bir türlü arttıramamışsınız. Hep sıkıntı, stres. <clears throat> Ama bu sefer bu bereketiniz yükseliyor, onu söyleyeyim size. Elinizden tutup sizi çekiştirecek, biliyor musunuz? Burada küçük bir kız çocuğu var. Sizin elinizden böyle bir tutacak. Sizi böyle kendinize doğru çekiştirecek arkadaşlar. Gel gidelim, gel gidelim. İstemeyeceksiniz ilk başta ama sonra gideceksiniz. O küçük kız çocuğunun size güzel bir sürprizi var. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek müthiş bir güzel sürpriz, öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Elinize çok güzel bir iş geçecek sizin.
Bu iş hem de şöyle söyleyeyim, yakın bir zamanda geçecek. Bu işi kaçırmayın derim arkadaşlar. Yani sizi gerçekten böyle bir maddi manevi rahatlatacak bir iş olacak. Sakın ha sakın ama kaçırmayın derim dostlarım. Böyle fırsat geldi mi de kaçırmamak lazım. Şöyle söyleyeyim, bir para meseleniz var. <laughs> Bir anlaşmazlık yaşıyor musunuz şu anda biriyle? Bu anlaşmazlığı tatlıya bağlayacaksınız artık. Çünkü gerçekten çok yorulmuşsunuz. Bu anlaşmazlık sizi o kadar çok yormuş ki <clears throat> bunu bir tatlıya bağlayacaksınız, çözeceksiniz ve halledeceksiniz de dostlarım. Burada bir gizli düşmanınız var sizin. Siz onu yakalayacaksınız arkadaşlar. Burada gizli bir düşmanınız çıkmış. Onu siz yakın bir zamanda fark ediyorsunuz ve yakalayacaksınız da arkadaşlarım benim, yani öyle söyleyeyim size. Artık kime inanacağımızı, kime güveneceğimizi, inanacağımızı da şaşırdık gerçekten. Yani çok nadir güvenilir kişiler kaldı arkadaşlar. O yüzden gözümüzü dört açmamız lazım. Burada öyle güzel kalpler var ki ama kocaman böyle büyük büyük kalpler. Siz etrafınızda çok seviliyorsunuz. Çok seviliyorsunuz, çok göze de geliyorsunuz, çok nazara da geliyorsunuz. O yüzden etrafınızdakilere sizin daha <clears throat> dikkatli, daha temkinli <clears throat> olmanız lazım dostlarım. Çok aşırı böyle bir geçmişin yorgunluğu var üzerinizde. Bu yorgunluğu bir atmanız lazım. Bu geçmişin yorgunluğu sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok üzmüş ki bu yorgunluktan bir çıkmanız lazım arkadaşlar. Bu geçmişin yorgunluğu dediğim gibi sizi fazla şu an böyle bir zedeliyor <coughs> ve üzüyor, öyle söyleyeyim size. Ziyarete gidiyorsunuz. Uzun zamandır görmediğiniz biri var. Onu o kadar çok, o kadar çok özlemişsiniz ki siz onu ziyarete gideceksiniz. Yani bayağıdır aklınızda olan biri. Sizi görünce çok sevinecek ama arkadaşlar. Hem de bayağı bir sevinecek dostlarım. <clears throat> Şöyle söyleyeyim, bir borcun içindesiniz. Ama siz bu borcu kapatacaksınız arkadaşlar. Yani şu an bir dediğim gibi bir borcun içindesiniz. Bu borcu kapatıp bir rahatlama gelecek size dostlarım.
Şu an bir darlığın içindesiniz arkadaşlar. Yani bir darlıktasınız. Bayağı böyle bir bunalmış, daralmışsınız. Bu dargınlık gidecek. Yani siz bu dargınlıktan tamamen çıkacaksınız. Ve kendinizi daha iyi, daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceksiniz arkadaşlar. Yani küslük bitiyor, dargınlık bitiyor. Siz böyle kendinizi daha hafiflemiş ve daha da iyi hissedeceksiniz. Çok böyle bir koşturuyorsunuz. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, çok koşturuyorsunuz. Bu koşturmacalarınızın karşılığını alacaksınız ama böyle bir üzerinizde bir korku var sizin. Böyle korku, vesvese. Bundan bir çıkmanız lazım arkadaşlar. Bu korku, vesvese sizi bayağı böyle bir yormuş. Bayağı böyle bir üzmüş. Ama bundan dediğim gibi sizin bir an önce böyle bir çıkmanız lazım. Rahatlamanız lazım. Bu korku, bu panik gerçekten sizi gerçekten hasta eder ama onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar artık yeni bir yola başlıyorsunuz. Kendi hayatınızla ilgili. Bu yeni yol size uğurlu gelecek. Bu birkaç ay sonra hatta bu yeni yola başlıyorsunuz dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın dostlarım.